Bak, bak şimdi baba bak. Yiyor.
Hadi lan şuradan. Ben yürüsem biraz olur.
Ben yiyorum.
Hayır.
Ya lütfen lütfen.
Hayır.
Çok ciddi saat yapıyorum. Hareket etmiyorum.
Hayır.
Oldu canım.
Oldu canım.
Ya 2 dakika yürüyeceğim.
Ben de.
Hızlı yürüyüp geleceğim.
Evet. Ben de bu.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Dur birazdan beraber yürürüz ya. Cipsi yesin.
Sonra yiyelim. Değil mi baba?
Hı?
Oraya gidelim.
Hı?
Ama birlikte.
Evet. Söyle anneye.
Bunu birlikte gidelim.
Bir anda şeye vurdu yayın. Bir anda 95 kişiye, bir anda keşfete düştü yayın. Ama o anketi kapatamadım.
Acıkmış, acıkmış.
Yok.
Canım demiştik.
Cip.
Ne bu cip? Cip.
Cip.
Baba cip yok.
Ne yiyor?
Cip.
Cip mi yiyor?
Alsana.
Evet.
Ana, bir atsana. Baba bir tane sen de atsana.
Nereye atayım?
At. At.
Çok
Sen at, sen ver.
Değil mi?
Baba. Ama ben sana alalım. Baba.
Besledin mi köpeği? Ne yiyor köpek?
Cip.
Cip. Cip ne lan?
Cip.
Cips olmasın o. Cips mi? Ne yiyorsun sen?
Cip.
<laughs> Ne yiyorsun?
Cip.
Cip mi? <laughs> Ne yiyormuş?
Araba.
Ne yiyormuş ne?
Araba.
Liya.
Cip.
Cip. <laughs> Hangi ülkede yaşıyorsunuz? Allah. Kıbrıs. Kıbrıs'tayız.
Bu sene Kıbrıs'tayız. Önümüzdeki sene belki Finlandiya'da olabilir. <laughs> Geçen sene Kosova'daydık. Ondan <laughs> önceki sene İzmir'deydik. Bu sene seneye neredeyiz seneye? He Alisa? Seneye neredeyiz? Ne kadar sürer? <laughs> Selam, selam. Selam. Hani cips istiyor köpek daha. İyiyiz daha. Sen nasılsın? Yedi mi cips? Ne yedi? Köpek ne yedi?
Haydi.
Cip. Aldın mı her şeyi? Ay ay. Bu da geliyor bizle. Hadi gel. Sen de gel. Gel. Aynen. Ne? Bir şey yok. Geziyor bizle. Gezmesin mi?
Hadi kaçalım gibi.
Amin, amin. Çok amin. Çok uzağa gitme. Liya. Kaptırdı gene kendini gidiyor. Uzaklaştın bizden. Liya. Geliyor köpek. Köpek geliyor. Nasıl koşuyor? Harbiden gitti. Arkasına bile bakmıyor. Aa yok, buradakiler şey ya. Uysal köpekler burada.
Sen de git şunun peşinden.
Kim? Sen git. Sen koş. Niye ben Liya!
Koşma öyle anne. Koşma kızım öyle, başka köpek gelir.
Nasıl koşuyorsun öyle? Koşucu musun sen?
Başlayacak öksürmeye.
Hayır baba. Spor yapıyorum.
Spor mu? Yapıyoruz zaten. Da sen çok hızlı koşuyorsun. O spor değil öyle yani.
Ben Sonic gibi
Koşucu musun sen?
Sonic. Sonic var ya. Sonic gibi var.
Koşucu musun? Kaç. <laughs> Kaç. Oo, enerjisi felaket ya.
Başladı öksürmeye. Öksürmeye başladın.
Yerinde duramıyor. Koşucu. Koşucu olacak. Hadi Raki. Durmak yok. Koş. Devam. Devam.
Uzaya
Ne?
Uzaya.
Oh, şimdi anneye. Yordum be. Merhabalar. Buraya, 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 bu tarafa, bu tarafa. Liya. Liya. Anneye doğru. Anne. Beykoz. Oo, İstanbul'dan bağlanıyorsunuz ha. Biz Kıbrıs'tayız şu an. E anne çok yavaş ya. Liya. Anne, annenin yanından. Liya. Hadi ben gidiyorum eve. Eve gidiyorum.
Haydi dönüyoruz. Haydi dönüyoruz. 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 Haydi hadi dönüyoruz.
Liya. Biz eve gidiyoruz. Bay bay. Hadi bay bay. <laughs> Dönmüyor ya. Bıraksak.
Koşma. Ha? Ne istiyorsun?
Sen Liya koşucu musun? Kimse görmeden.
Ha?
<laughs> Hayır.
Aç.
Hayır.
Anne baba açmıyor.
Ne?
Cebinde bir şey var.
<laughs> Keşfete düşmüyoruz ya. Niye keşfete düşmüyoruz? Keşfete düşmüyoruz. Keşfete düşür bizi al. Düşmezsin. Engel var sende. Ne engeli var ki? Engel yok ki şu an. Bir uyarı gelmedi yani. Normalde uyarı geliyor.
Koşma.
Hani uyarılıkta bir şey yok yani şu an yayında.
Liya koş.
Yordu.
Hı?
Yordu. Sen niye yavaş yavaş yürüyorsun? Bu yürüyüş değil yani. Hani hızlı hızlı yürüyecektin.
Liya.
Bu böyle koşarken saklansana kenara.
Hayır.
Liya. Dur be. Senin durun yok mu?
Neydi o, bir koşucu vardı. Bir koşucu vardı. Neydi onun ismi ya?
Düşersin.
Ha, Hüseyin Bolt. Bu da Lia Bolt olacak büyük ihtimalle. Lia Bolt.
Bak bak nasıl koşuyor.
Oh.
Benim biraz enerjisi var.
Abi yenge hiç kızın gibi değil. Yorgun galiba. Aynen. Kıza benzese oho.
Bekle.
Vallahi hala koşuyor.
Bekle. Köpek.
Köpek geliyor. Dinlemiyor, yok. Gece gece yürüyüş. Akşam ya da saat 7 ya. Akşam yürüyüşü bu. Temiz hava. Stres atıyoruz yani. Attın mı stres?
Öyle.
Aynen. Akşam yürüyüşü güzel. Her akşam yapmak lazım. Ama bu yürüyüş yolu yürü yürü bitmiyor.
Ne oldu?
Ama güzel yani.
Şimdi yemek yersin, bir duş alırsın, yatağa.
Yok, biz tatile gelmedik ya. Kıbrıs'ta yaşıyoruz.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Yazıyorlar, çete yazıyorlar. <clears throat> Türkiye'ye ne zaman döneceksiniz diyor. Hiçbir zaman. Buradan sonra yolumuz ver elini Finlandiya, ver elini.
Bundan sonra hangi ülkedeyiz? Pakistan'a gidelim.
Hayır hayır, evde yıkarsın. Soğuk.
Hayır hayır, evde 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 evde.
Hayır, bu değil. Bu değil aşkım.
Yayını kapatırız ya. Telefonun şarjı az.
Öyle. Hemen parka gidelim mi?
Parka mı?
Evet.
Yarın parka. Park parka. Oynayacak mısın sen de?
Tek istiyorum. Abi ben de tek istiyorum.
Abi sana kek mi yapıyor? Hangi abi?
Güzel. Anne orada vardı. Oraya gidelim mi? Orada.
Baba sen biraz büyü, ne olur parktan çıkmayacağız beraber.
Anne, çok güzel.
Ama beni korkabilirim. Baba sen beni parka götürür.
Ne yazıyor? Konuşsana da konuşmuyor.
Baba sen beni parka götürür.
Nereye? Götüreceğim seni parkta. Tatilde. Tatilde.
Hayır.
Ne oldu? Küstün mü gene?
Seni beni parka götürüyor.
Kasino mu? Tamam, ne istersen kasino mu?
Bu yer gidelim.
Bakacağım paraları kasinoda.
Hayır.
Niye?
Bak.
Kaç TL bakacağım? Oha. Oha. Tövbe yarabbim tövbe.
Lütfen.
Tövbe yarabbim tövbe.
Ama beni korkma. Gidelim. O çok severim. Çok güzel. Söyleyeyim.
Tamam. Kapı açtı. Böyle şey yapıyor, cevap veriyor, abi bakıyor. Konuşsana, yeni konuşuyor. Herkese para varken size de Bir anda beni yalnız bırakıyor. Kullanacağım mı arabayı?
Hayır.
Çarp.